Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena afriğ aleyna sabran ve thabbit akdamana ve ansurna alel kavmil kafirin. Vec'al yevmena hayran min emsina ve gadana hayran min yevmina hâzâ. Ve la tuhricna mined dünya illa ma'aş şehadeti vel iman. Amin ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel mu'minuna vel mu'minatu ba'duhum evliyâ'u ba'd. Ya'muruna bil ma'rufi ve yenhevne anil munkar ve yuqimuna s-salâh ve yutuna z-zekâ ve yuti'ûna Allah ve rasûlehu ulaike seyerhamuhumullah. İnnallaha azizun hakim. Ablalar, konumuz davette kadın ya da davette kadının önemi. Önce net olarak biliyoruz ki Allah Celle Celaluhu bütün eşya gibi insanı da çift yaratmış. Erkek ve kadın. Ve Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de erkeği muhatap aldığı gibi kadını da muhatap almış. Erkeğe bir takım haklar ve sorumluluklar tanıdığı gibi ya da sorumluluklar tanıdığı ve haklar, haklar tanıdığı ve sorumluluklar yüklediği gibi kadına da haklar tanımış, sorumluluklar yüklemiş. Dolayısıyla İslami davette ve davada erkeğin rolü ne kadar önemliyse kadının rolü de o kadar önemlidir. Buna Kur'an-ı Kerim'de işaret eden birçok ayet-i kerimeler var. Tövbe suresi yetmiş birinci ayet okuduğumuz ayet. İman eden erkeklerle iman eden kadınlar birbirlerinin yardımcılarıdırlar. Beraberce iyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Namazlarını kılarlar, zekatlarını verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte onlar var ya, onlar ulaike seyerhamuhumullah. Allah onlara rahmet edecektir. İnnallaha azizun hakim. Şüphesiz ki Allah aziz ve hakimdir. Bu ayet-i kerimede esasen Arapça kurallarda biliyoruz ki Allahu Teala ya eyyühellezine amenu diye seslendiği zaman bu iman edenler, yani bir topluluk kadın ve erkek müşterekse Kur'an erkek kipi kullanır. Ama onun altına bayanlar da girer. Bayan da zaten mahrem olduğu için çok gündeme gelmesi de doğru değildir. Bu ayette bu işareti de görürüz.
Ee, böyle ayetler yüzlercedir. Ancak bazı ayetlerde Allahu Teala net bir şekilde ayrıca vurgu yapar ve der ki iman eden erkeklerle iman eden kadınlardır. Burada Allahu Teala bu bahsettiğimiz şeyi yapıyor. Yani iman eden erkeklere de iman eden bayanlara da bir takım sorumluluklar yüklüyor. Onların birbirlerine yardımcı olduklarını, beraberce Allah'ın dinini anlatmak, tebliğ etmek, iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmakla mükellef olduklarını net bir şekilde söylüyor. Onların bu konuda birbirleriyle bir yardımlaşma ve danışma içerisinde olmaları gerektiğini söylüyor. Namaz kılmaları, zekat vermelerini, Allah'a ve Resulüne itaat etmeleri gerektiğini ifade ediyor. Eğer mümin erkeklerle mümin kadınlar bu Allah'ın emirlerini yaşama ve yaşatma konusunda birlik beraberlik içerisinde olur, birbirlerine yardımcı olurlarsa işte onlara rahmet edeceğini net bir şekilde ifade ediyor. Ulaike seyerhamuhumullah innallaha azizun hakim. Tevbe suresi yetmiş ikinci ayet. Ve a'addallahu lil mu'minina vel mu'minati cennatin tecri min tahtiha'l enhar halidina fiha ve mesakine tayyibeten fi cennati adn ve ridvanun minallahi ekber. Zalike huvel fevzul azim. Allah Celle Celaluhu iman eden erkekler ve iman eden kadınlara altından nehirler akan cennetler hazırlamıştır. Orada ebediyen kalacaklardır. Bir de orada çok güzel meskenler, köşkler, saraylar hazırlamıştır Adın cennetlerinde. Ama Allah'ın rızasını onlar için hazırlamıştır Allahu Teala ki bu daha da büyük bir ikram, büyük bir ihsandır. Evet, asıl kurtuluş budur diyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi İbra- Ahzab suresi otuz beşinci ayet çok daha çarpıcıdır. <clears throat> Buna dikkat edelim. Şöyle buyuruyor Allahu Teala. İnnel muslimine vel muslimati vel mu'minine vel mu'minati vel qanitine vel qanitati ves sadiqine ves sadikati ves sabirine ves sabirat ves sabirati vel khashi'ine vel khashi'ati vel mutasaddiqine vel mutasaddikati ves saimine ves saimati vel hafizine furucahum vel hafizat وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ اللّٰهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً ve ecran azîmâ. Burada Allahu Teala on tane ayrı sıfat sayıyor. Ve biraz önce dediğimiz gibi aslında burada sadece Allahu Teala yani vel mu'minine vel muslimine vel qanitine ves sadikine deseydi hem erkek hem kadın içerisine girerdi. Ama neden? Allah Celle Celaluhu bu on sıfatın onun da erkeğin yanında kadına vurgu yapıyor. Bak diyor ki innel muslimine vel muslimati, Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, itaat eden erkekler ve itaat eden kadınlar, doğru sözlü sadık erkekler ve sadık kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, Allah'tan huşu içerisinde olan erkekler ve huşu içerisinde olan kadınlar, tasadduk eden erkekler, tasadduk eden kadınlar, oruç tutan erkekler, oruç tutan kadınlar, namuslarını koruyan erkekler, namuslarını koruyan kadınlar, Allah'ı çokça anan erkekler ve Allah'ı çokça anan kadınlar var ya, Allah Celle Celaluhu onlar için mağfiretini ve büyük bir ecri hazırlamıştır buyurmaktadır. Şimdi bu ayetin üzerinde yani e, böyle uzun durarak tahlil edecek vaktimiz yok. Ama görüyoruz ki burada on tane ayrı vasıf ve bu ayrı vasıfların her birisinde erkek kadar kadına da önem veriyor, kadını da zikrediyor Allah Celle Celaluhu. Ablalar, mesela Kur'an-ı Kerim'de Hasan, Hüseyin, Ahmet, Muhammed diye bir sure yoktur. Mücadele suresinin bir ismi Muhammed'dir ama Resulullah Aleyhisselam'dan dolayıdır. Ama erkekler diye bir sure yoktur değil mi? Fakat kadınlar diye bir sure vardır. Nisa suresi değil mi? Meryem suresi diye bir sure de vardır. Peygamber olmadığı halde bazı peygamber İbrahim suresi, Yusuf suresi var. Ama sıradan bir insana Allah Celle Celaluhu sıradan bir, ins- bir erkeğin ismini Kur'an'a sure yapmamıştır. Ama peygamber olmadığı halde Meryem annemiz sıradan bir insan değildir ama peygamber değildir. Ama onun ismi Kur'an'da bir surenin ismi olmuştur. Ayrıca <clears throat> Ali İmran suresi, Ali İmran suresi, yani İmran ailesi, bir surenin ismi İmran ailesi olmuş. Bu sureye İmran, Ali İmran e, isminin verilmesinin sebebi İmran'dan dolayı değil, İmratu İmran'dan dolayıdır. İmran bir erkek ismi ama bu sureye asıl isim veren İmran'ın eşidir. Çünkü ne yapıyor? Yani o hikaye çok girecek vaktimiz yok ama e, isterseniz şöyle bir mukaddime yapalım. Kur'an-ı Kerim bize insanlık için dönüm noktası olan bazı kıssalar anlatır.
Şirkin her tarafı sardığı, iyiliklerin insanların hayatından göçerek kötülüklerin her tarafı sarmaladığı bazı dönemler vardır. Şirkin ayyuka çıktığı dönemler vardır. Bu dönemlerde insanlık için çok önemli bazı şahsiyetler yetişmiş. Onlar şirkten tevhide dönüştürmüşlerdir İnsanların hayatını. Bir çağ kapatmış, bir çağ açmışlardır. Hani bu ifade meşhurdur ya, Fatih için de kullanılır. Gerçekten İstanbul'da küfürün, şirkin çağını kapatmış, İslam'ın çağını açmıştır. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın açtığı çağ hiç onunla kıyaslanır mı? Hazreti Musa'nın Firavun'a karşı verdiği mücadelede ve açtığı çağ, Hazreti İbrahim'in Nemrud'a karşı verdiği mücadelede ve açtığı çağ, Hazreti İsa'nın Yahudilere karşı verdiği mücadele ve açtığı çağ çok daha farklıdır. İnsanlık için bunlar gerçekten dönüm noktasıdır. Ama çok enteresandır. Kur'an-ı Kerim'in insanlık için dönüm noktası olan bu çağları bize anlatırken başrolde kadınların olduğunu görürüz. Mesela onun küçük bir örneği olarak biraz bunu açarak anlatalım. Ee, biraz önce dedi ki mesela İmratu İmran dönemi. İmratu İmran bakıyor ki işte şirk, küfür, haramlar her tarafı sarmış. Düşünüyor ben ne yapabilirim Rabbim için? Gücü kuvveti yok, malı mülkü yok. Düşünüyor karnımdaki çocuğumu Allah yoluna vakfedeyim diyor. Ya Rabbi ben karnımdaki çocuğu senin yoluna adadım diyor. Ama tabii onun erkek olacağını düşünerek yapıyor. Ama takdir ilahi o adanan çocuk erkek değil de kadın olarak doğuyor. Meryem. Neticede adanan çocuk Meryem e, büyüyor. Sonra Allah'ın lütfuyla babasız olarak hamile kalıyor. İsa Aleyhisselam doğuyor. İsa Aleyhisselam yönü, frekansları tamamen şirke doğru döndürülen insanlığı yeniden tevhidle buluşturuyor. Bir çağ kapatıyor, bir çağ açıyor. İşte burada İsa Aleyhisselam'ın ortaya çıkışında, gelişmesinde, eğitiminde, terbiyesinde başrolde İmraetü İmran ve Meryem vardır. Yani İmran'ın eşi ve Meryem vardır. Zekeriya Aleyhisselam bir yan oyuncudur tabiri caizse. Yani Zekeriya Aleyhisselam da Meryem'in korunup gözetilmesi, işte yeme içmesi gibi işleriyle ilgilenmiştir. Ama başrolde iki tane kadın vardır. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın hayatında Hacer annemizin rolünü biliyoruz. Ama Hazreti Musa kıssası bu konuda çok daha bariz bir örnektir. Biliyoruz ki e, hani o kıssayı biraz hatırlayalım. Firavun Bütün Mısır'ı köleleştirmiş, insanları kendisine köle yapmış, insanlara hayat hakkı tanımıyor, insanlara mülkiyet hakkı tanımıyor. Ama günün birinde kahinleri ona bir tane senin bu milletinin içerisinden bir erkek çocuk senin saltanatına söz ver, son verecek dediği zaman Firavun emir veriyor. Bu andan itibaren doğan bütün erkek çocukların öldürülmesini emrediyor. yedi yıl boyunca. Düşünün ki yedi yıl boyunca bir ülkede doğan bütün erkek bebekler öldürülüyorlar. Firavun'un istihbaratı, kolluk kuvvetleri, polisi, jandarması o günün şartlarında ne varsa hepsi harekettedirler. Bir bayan hamile kaldığı zaman hemen onu takibe alıyorlar, kaydediyorlar. Günlerini sayıyorlar. Doğum yapacağı zaman kapısında nöbet tutuyorlar. Niye? Erkekse tutup öldürelim diye. Ölen insan sayısı bilinmiyor ama bazı müfessirler bunun seksen bin olduğunu ifade ediyorlar. Ama bir ülkede yedi yıl boyunca seksen bin değil sekiz yüz binin bile hiçbir değeri yok. Şu anda sadece Suriye'de beş yıl içerisinde beş yüz binden insan, fazla insan katledildi. Zalimler için bu hiçbir şey değil. Bu çok garip de değil. Şimdi Firavun'un memurları geliyor, diyorlar ki sayın kralımız böyle giderse kölelik yapacak kimse kalmayacak. Yakın zamanda biz kendi işlerimizi kendimiz yap- yapmak zorunda kalacağız. Çünkü doğan çocuklar aynı zamanda köle oluyorlar. Kadınlar, bayanlar, kız çocukları cariye oluyor, erkek çocukları da köle oluyor. Firavun diyor ki bir yıl sağ bırakın, bir yıl öldürün. Bari biraz köleler yetişsin diye. Şimdi bundan sonra Allah Celle Celaluhu dileseydi Musa Aleyhisselam'ı sağ bırakma yılında dünyaya getirebilirdi. Ama öyle yapmadı. Öldürme yılında dünyaya getirdi. Bununla Allah Celle Celaluhu kıyamete kadar gelecek bütün firavunlara dersini verdi. Bütün zalimlere dersini verdi. Kafirleri tehdit ve müminlere de tesellidir bu. Yani Allah Celle Celaluhu ey firavunlar, ey zalimler, sizin kolluk kuvvetleriniz, sizin istihbaratınız, sizin askerleriniz, sizin jandarmalarınız, sizin bütün planlarınız, pla- projeleriniz benim planımın karşısında bir hiçtir. Musa Aleyhisselam'ın annesi bir mucize olarak Allahu Teala onun karnını çok büyütmedi. Firavun'un istihbaratı bunun farkına varamadı. Ondan sonra Musa Aleyhisselam doğduktan sonra Allahu Teala Musa, Musa Aleyhisselam'ın annesine güzelce emzir, doyur, sonra bir sanduka içerisine koy ve Nil'e bırak dedi. Düşünebiliyor musunuz? Bir anne yeni doğmuş olan bebeğini kendi eliyle suya bırakacak.
Yani suda sağ kalsa bile nereye varacak? Firavun'un memleketinde o, o yıl öldürme yılıdır. Ama tabi Allahu Teala ona diyor ki endişe etme, biz çocuğunu sana selametle geri döndüreceğiz diyor. Musa Aleyhisselam'ın annesi bunu yapıyor. Musa bebeği Nil'e salıyor. Ablasına da diyor ki takip et diyor. Acaba nereye gidecek? Gitse gitse nereye gidiyor? Musa bebek Firavun'un sarayına gidiyor değil mi? Şimdi Firavun'un sarayında Asiye annemize denk geliyor. Firavun'un eşi. Asiye annemiz Musa bebeği görür görmez Allahu Teala onun aşkını, muhabbetini onun kalbine koyuyor. Çocukları da yok zaten. Ne yapıyor? Firavun'a diyor ki biz bu, bu bebeği kendimize evlat edinelim. Firavun diyor ki olmaz. Kaide var, kural var. Bu yıl öldürme yılı. Bu bebeği biz öldüreceğiz. Kendi elimizle büyüttüğümüz çocuğumuz diyor bize nasıl zarar versin diyor. Niçin öldürüyorsun? Saltanatına bir ziyan gelir diye. E biz bunu kendimiz büyüteceğiz diyor. Bizim elimizle büyüttüğümüz bir çocuk bizim saltanatımıza nasıl zarar versin diyor. İkna ediyor onu. Eh, Firavun başlıyor süt anneleri aramaya. on anne geliyor, yirmi anne gidiyor. üç gün boyunca gelen hiçbir annenin göğsünden süt emmiyor Musa bebek. Musa'nın ablası, ablası saraya geliyor. Sarayın hizmetçilerine diyor ki ben bir kadın tanıyorum. Çok temizdir. Sütü de çok güzel koktuğu için her bebek onu emer diyor. Öyle mi? Hemen gidelim. Getiriyorlar Musa'nın annesini. Musa bebek annesinin kucağına oturur oturmaz yumuluyor ve emmeye başlıyor. Firavun diyor ki Asiye diyor sakın diyor bu çocuk, bu kadın bu çocuğun annesi olmasın diyor. Başımıza iş açarız sonra diyor. Musa'nın annesi diyor ki kralımız diyor endişe, endişe etmeye gerek yok diyor. Ben çok temiz bir kadınım. Sütüm de çok güzel koktuğu için benden emmeyecek hiçbir çocuk yoktur diyor. Böylece Firavun'un endişesi geçiyor. Firavun diyor ki bundan sonra bizim çocuğumuzun süt annesisin. Sana şu kadar maaş aylık. Musa bebek için ne ihtiyaç olursa dünyalar önüne serilecek. Musa aleyhisselam, Musa bebek. Hani Firavun kendisinin saltanatına son verecek çocuğu engellemek için bütün ordularını harekete geçirmişti. İstihbaratını harekete geçirmişti. Ne oldu? Rabbul Alemin Musa bebeği onun sarayında büyüttü ve onun saltanatına son verdi. Peki Firavun'un saltanatına son veren Musa'nın bu şekilde yetişmesinde başrolde kim var ablalar? Üç tane kadın var. Musa'nın annesi, Asiye annemiz ve Musa'nın ablası değil mi? Evet.
Musa Aleyhisselam asıl Firavun'un saltanatını sona erdirendir. Ama Musa Aleyhisselam'ın gelişmesinde, büyümesinde rol alan kadınlardır. Üç tane kadındır. Biraz daha beriye gelelim. Resulullah Aleyhisselam'ın yetişmesinde başrolde yine kadınlar yok mudur? Resulullah Aleyhisselam'ın zamanında Musa Aleyhisselam'ın zamanı gibi de değil. Musa Aleyhisselam sadece bölgesel olarak Mısır'la mücadele etmiştir. Ama Resulullah Aleyhisselam dünyanın her tarafını sarıp sarmalayan şirke karşı mücadele etmek üzere gelmiştir. Ama Musa, Resulullah Aleyhisselam daha anasının rahminde altı aylıkken babası vefat etti. Yetim doğdu, dünyaya geldi. Resulullah Aleyhisselam'ın yetişmesinde annemiz Amine vardır. Süt annesi Halime-i Sadiye vardır. Öyle mi? Bir de neydi? Amine annemizin şeyi vardı. Bir cariyesi vardı. İsmini şu anda hatırlamadım. Hulasa-i kelam, yani neticede Resulullah, evet Ebu Talib'in emeği vardır. Abdülmuttalib'in emeği vardır Resulullah Aleyhisselam'da ama kesinlikle onun yetişip büyümesinde asıl sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Biset döneminde en büyük destekçisi kimdir? Elbette Hazreti Hatice annemizdir, değil mi? Bütün malını, mülkünü, servetini Mekke'nin en zengin kadını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna, davasına vakfetmiş, sermiştir onun yollarına. Dolayısıyla bütün bunlar ne gösteriyor ablalar? Bugün insanlık yeniden Firavunların ça- çağını yaşıyor, değil mi? İşte Mısır'da Sisi. İslam diyarında Firavunların çağı yaşanıyor. İslam diyarında cahiliye çağı yaşanmaktadır. Yeniden Musa'lara ihtiyaç var. Yeniden İsa'lara ihtiyaç var. Yeniden İbrahimlere ihtiyaç var. Yeniden Muhammedlere ihtiyaç var sallallahu aleyhi ve sellem. Peki bunların yetişip gelişmesinde yine neye ihtiyaç var? Elbette ki Aminelere ihtiyaç var, Haticelere ihtiyaç var, Asiyelere ihtiyaç var, Musa'ların annelerine ihtiyaç var, Meryemlere ihtiyaç var, İmranların ailelerine ihtiyaç var. Nasıl olacak bu? Elbette biz kendi içimizden, kızlarımızdan, bacılarımızdan, teyzelerimizden, halalarımızdan, yeğenlerimizden, komşularımızdan, akrabalarımızdan bu Musa'ları yetiştirecek bayanlar yetiştireceğiz. İbrahimler yetişecek, anneler yetiştireceğiz. Fatihler yetiştirecek, anneler yetiştireceğiz. Salahaddinler yetiştirecek, anneler yetiştireceğiz. Öyle mi ablalar? Neden mi? Çünkü bakınız, Kadın, kadın bir toplumun temelidir, annesidir, öğretmenidir, bekçisidir, ustasıdır. Bir anne bebeğinin beşiğini sallarken aslında bir bebeğin değil, geleceğin toplumunun beşiğini sallamaktadır. Bir anne bebeğine ninni söylerken bir toplumun bir topluma ninni söylemekte, onu terbiye etmekte, eğitmektedir. Neden? Hepimiz biliyoruz ki aileler bireylerden, bireyler aileleri, aileler de toplumları oluşturur. Onun için davet önderlerinden İmam Hasan el-Benna nedir? Müslüman fert, Müslüman aile, Müslüman toplum. Müslüman toplum nereden meydana gelir? Müslüman ailelerden. Müslüman aileler nereden meydana gelir? Müslüman fertlerden. Müslüman fertleri kim en güzel eğitip terbiye eder? Anneleri. Bakın bilim adamları bir çocuğun kişiliğinin oluşumunun sıfır beş yaşları arası olduğunu söylüyor. sıfır beş yaşları. sıfır beş yaşlarında çocuk nerededir? Annesinin kucağındadır. Anne kucağı ve baba ocağı ifadesi bu yüzden önemlidir. Bu sebeple bizler evet kadını erkeğiyle bu toplumun bireylerini bizler yetiştireceğiz. Siz bacılarım yetiştireceksiniz. Siz ablalarım yetiştireceksiniz. Bu çok önemlidir. Ne derler? Her başarılı bir erkeğin arkasında bir kadın vardır. Duydunuz mu bu sözü? Duyduk. Doğru mudur? Evet. Ama eksiktir bu söz. Bu sözü bir kere düzeltmeliyiz. Şöyle. Başarılı başarısız, kadın erkek, hek her bireyin arkasında bir kadın var. Öyle mi? Başarılı başarısız, kadın erkek, her bireyin arkasında bir kadın vardır. Yani başarılı erkeği kadına mal edelim ama başarısızları ve kadınları bir tarafta bırakalım, olur mu öyle şey? Her bir çocuk bir annenin annenin rahminde gelişmiş, onun kucağında büyümüş, onun sütünü emmiş, onun ninnisini dinlemiştir. Onun terbiyesi ve eğitiminden geçmiştir. Onun için davada kadının rolü erkeğin rolünden kat kat daha fazladır. Sadece bu bahsettiğimiz sosyolojik sebeplerden, sadece bu bahsettiğimiz fiziki sebeplerden değil. Aslında bugünün e, bu kapitalist sistemde, yani maddeye tapınılır hale geldiği, insanların ceplerinde on tane on beş tane kredi kartı taşıdığı bu dönemde erkeğin çocuk çocukların eğitimine değil başını kaşımaya vakti yok. Eskiden bir baba icabında dört saat, altı saat, sekiz saat çalışmakla Çok rahat bir şekilde çocuk, çoluk çocuğunu geçindirebiliyordu. Niye? Bir, bir insan kış yaklaştığı zaman yetecek kadar bulgur simit, yetecek kadar birkaç çuval un, işte kışlık nevalesine edince elhamdülillah bu yılı da kurtardık diyordu. Ama bugün işte çekyatlar, çocuk odası, genç odası, bilmem yatak odası, oturma grupları, L C D televizyonlar, laptoplar, televizyonlar, beyaz eşyalar, şu eşyalar, bu eşyalar. Daha bir de modaydı, şuydu, buydu. beş yaşındaki çocuk diyor ki ben bu ayakkabıyı giymem, giymem diyor, bunun modası geçmiş diyor. beş yaşındaki çocuk diyor ki ben bu gömleği giymem diyor, bunun rengi solmuş diyor. Baba ne yapacak o zaman? Baba on dört saat çalışıyor, çoluk çocuğun nafakasını kazanamıyor, yetiştiremiyor. Ne oldu? Neslin eğitiminde yük annenin sırtına bindi. Onun için da kadının davadaki rolü çok daha önemlidir. Bugün diğer bir taraftan biz net olarak görüyoruz ki ahlakın, edebin, ar ve namusun, hayanın yok edilmesinde kadının bir silah olarak kullanıldığını net olarak görüyoruz, değil mi? Televizyon reklamına bakıyorsunuz. Şimdi giyim kuşamda kadın kullanılır, anlarsınız. Temizlik malzemelerinde kadın kullanılır, anlarsınız. Ama takside kadın kullanılıyor, kamyon lastiğinde kadın kullanılıyor, işte demirde, kömürde kadın kullanılıyor. Kadının kullanılmadığı hiçbir yer yok. Bugün birçok insanlar bazen işte işverenler ilan veriyorlar. Diyor ki diksiyonu düzgün bayan eleman alınacaktır. Ne demek bunun manası? Diksiyonu düzgün. Bunu hacı efendisi de bilmem sofisi de bu, bu, bu ilanı veriyor. Ne demek? Erkeklere daha çok cilve yapacak, daha çok onları cezbedecek, cazibeli kadın aranıyor demektir. Bizim kızlarımız bu kadınlar. İşte mağazalarda, fabrikalarda, orada burada gecenin on ikisinde gidip servis bekleyip fabrikada, fabrikaya gitmeye çalışan kızlar, bunlar bizim kızlarımız. Halbuki bu kızlarımız evlerinin hanımefendisi olarak evlerinde çocuklarını eğitmelidirler. Kariyer yapan kadın değil, anne olan kadın. Anne olan kadın makbuldur. Çünkü anne olan kadın geleceğin toplumunu yetiştirecek kadındır. Geleceğin fatihlerini anneliği hedefleyenler yetiştirecektir. Gelecek, geleceğin Salahaddinlerini Anneliği hedefleyen kadınlar, şöyle diploma alayım, şöyle maaşım olsun, ayaklarının üstünde duran kadın, ayaklarının üstünde duran kadın değil. Eşiyle beraber evinde beraberce ayakta duran kadın makbuldür İslami açıdan. Kur'an'ın bakış açısı budur. Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetinin bakış açısı budur. Bugün İslam toplumunun gidişatı iyi değildir bu konuda. Onun için bizler hep beraber kadının davasını anlayacağız ve Allah'ın izniyle geleceğin, geleceğin anneleri, geleceğin toplumun annelerini yetiştireceğiz kendi içimizden. İbrahim'i nesillerini, Musevi nesillerini, Muhammedi nesilleri yetiştirecek anneleri kendi içimizden büyüteceğiz, eğitip terbiye edeceğiz. O zaman bu annelerin yetiştirdiği İbrahimler, Musalar, Muhammedler şirke ve tuğyana son verecek, Allah'ın şeriatını yeryüzünden yeryüzüne yeniden ikame edecekler. En büyük şeref ve bahtiyarlık budur. Dünya ve ahiret izzeti budur. Allah Celle Celaluhu bize buna muvaffak eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ve sellem ve estağfirullahal azim.